Şimdi bağımsız bölüm alanlarını oluşturmam gerekiyor. Ortak alanları, bağımsız bölüm alanlarını çizeceğim. Çizim işlemleri diyerek öncelikle ortak alanları oluşturmak istiyorum. Çatıyı çizdikten sonra bu objeler, bu alan oluşturduğum objeler buralara gelebiliyorlar. Fark ettiğiniz üzere yanlış obje kodlarında çizilebiliyor. Bunları en son ortak bir şekilde hepsini düzelteceğim. Bunu düzeltmenin yolunu da anlatacağım size. Daha sonrasında şimdi burası için bizim kimlik numaralarını bulmamız gerekiyor. Öncelikle siteye gidiyoruz. Sorgula diyorum. Yaptığım yapının bulunduğu il, ilçe, mahalle ve cadde, sokak ismini yapı ruhsatından öğreniyorum. Daha sonrasında buraya bilgilerini giriyorum. Burası Konya, Karatay Mahallesi, Erenler, Erenler Mahallesi, ilçe Karatay, Reyhan Sokak ve dış kapı 4. Burada iki blok olduğu için 4-1 olan B blok, 4A yani 4 yazan sadece bizim çizdiğimiz A blok. Biz buradan A bloğa tıklayarak burada kimlik ve numarataj bilgisini öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle kimlik numarasını kopyalıyorum. Burada çizim işlemleri, bağımsız bölüm alanı diyorum. Blok ruhsatta ne yazıyorsa, ruhsatta blok numarası yazmıyor. Biz de blok numarası yazmıyoruz o zaman. Bir nolu bağımsız bölümün alanını girmem gerekiyor. Zemin kat A1. Blok numarası burada yazıyormuş. A1 buraya A olarak giriyorum. Net alan, brüt alana 110, net alana da 88.59 giriyorum. Max kimlik no'ya az önce numarataj bilgi sisteminden aldım. Bağımsız bölümün kimlik numarasını yapıştırıyorum. Numarataja da numarataj bilgileri kısmındaki kimlik numarasını yapıştırarak devam ediyorum. Burada beyan eklenti var mı? Eklenti ile ilgili herhangi bir eklentisi yok. Boş bırakıyorum. Beyan nitelik mesken olarak verilmiş. Mesken yazıyorum. Kullanım amacı mesken. Arsa payı. Arsa payları burada yazmıyor arkadaşlar. Bu arsa paylarını daha sonradan güncellemişlerdi arsa payı listesinden ve arsa paylarını buradan yazıyorum. Net brüt alanları da burada güncellemişler. Arsa payları bu şekilde kopyaladım ve arsa payı kısmına yapıştırdım. Başlat diyerek bir nolu bağımsız bölümümde A1'de alan boşluğa iki kere tıklayarak alanımı oluşturdum. Burada hesaplanan alan ile bir fark çıkabilir. Çünkü balkonlar dahil değil çizimimize. Böyle bir hata veriyor. Bunu es geçebilirim. Sonrası aynı şekilde iki nolu bağımsız bölümü de kopyalıyorum.
Metrekarelerini bakarak giriyorum. 110'a 88,59 doğru. Arsa payını da giriyorum. 3 nolu bağımsız bölüm. Önce arsa payını alıyorum. Arsa payını, MAKS kimlik numarasını başlat diyerek boşluğa iki kere tıklıyorum. Bütün bağımsız bölümlerim için aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Diğer bağımsız bölüm alanlarını da girdikten sonra aynı şekilde aynı mantıkla bağımsız bölüm arsa paylarını ve MAKS kimlik numaralarını girmiş bulunmaktayım.